Sayın Başkan ne kadar oldu şimdi senin gideri?
Schöneberg'de mi? Ya aslında bir sene yani çok da zaten geldik, pandemi başladı. Yani çok <laughs> çok bir
Senin şanssızlığı. Yapabileceğine inanıyor musun yani?
Vallahi şimdi şöyle bir şey söyleyeyim diyor ya, demirden korksak trene binmezdik Tevfik abi. <laughs> Hani şimdi öyle bir şimdi zaten benim bir kere bu işe kalkışmam bir riskti.
Söz var doğru söylüyorsun.
Hani burada zaten çoğu kesim belki hani öyle kulağıma geldi işte Serdar boşu boşuna uğraşıyor işte. Onun başka yapacakları <laughs> üçüncü şahıslar.
Üçüncü şahıslar.
Yani onlara da saygı duyuyorum. Olabilir belki hani fikir ama zordu gerçi, kolay da değildi. Yalnız sonuç itibariyle kendini kabul ettirdikten sonra ya biraz yani sistem sonuç itibariyle şimdi Almanlardaki en çok sevdiğim olay o netliktir.
Sistem oturttuktan sonra.
Yani Klarheit olduğu zaman hani net bir şeyi net söylersin.
Evet, olmuyor dersin, der kestirmeden.
Hani şey yapar, biz de mesela hallederiz ama halletmiyoruz aslında. <laughs> Yani ama halbuki halletmiyoruz değil mi?
Tamam çözeriz. <laughs> Bir Ankara'da bir Orhan hocam vardı. Gözüyle böyle yumar tek gözüyle tamam hallederiz.
Yani burada tabii ki öyle bir durum söz konusu değil. Direktmen ne yapacağımı illaki bazen sürecektir, aralara bir şeyler girecektir. Bu pandemide olduğu gibi normaldir bu. Çok değerli bir hocamız var, Ayhan Bilek hocamız.
Evet ama kilo almış herhalde Ayhan ya.
Yani <laughs> sakın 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 <laughs> sakın.
Sakın Ayhan, ben bir şey demedim. <laughs>
Şimdi yani onun değeri çok benim yanımda. Hani zaten onun da açıkçası olması bir etken oldu.
Ayhan orada bayağı dur herhalde yanılmıyorsam.
Tabii Ayhan Hoca da bir 9 yılını herhalde devirecek orada.
Evet.
Dediğim gibi kendisinin de Schöneberg Kulübü'nde olması o da biraz etki oldu benim oraya yönelmemde.
En azından konuşup faydalanabileceğim bir insan.
Yani değer verdim birisi. Hani gerçekten o da sonuç itibariyle ileriye yani bir şeyleri başarabilme arzusuyla Evet.
Evet tabii. Zaten öyle insanlar vardır. Sayın Başkanım, programın sonuna geliyoruz. Daha sene çok yapacağız önümüzdeki günlerde. Türk takımlarıyla Alman takımları hep genelde mukayese ederler. Sen nasıl edersin yani yönetim açısından?
<laughs> Sakın şimdi beni vurduracak mısın diyor şimdi.
Bu programa yetmezse başka bir program yapalım. <laughs>
<laughs> Yok şimdi değil mi? Hepsi çok değerliler. Hani burada
Bu işe emek verenler zaten emek verdikleri için değerliler bir kere.
ya kesinlikle. Şimdi sonuç böyle biz her ne söylersek de kendi yani bilmeden söylemiş oluruz. Çünkü kimin ne yaptığını maalesef her gün gözümüzle görmüyoruz. Burada Şimdi beyaz bir kağıdı göstermişler. Bir siyah nokta çizmişler. Bu beyaz kağıttan neyi görüyorsun? O siyah nokta var bir tane. Ama bütün beyazlığı görmüyoruz.
<laughs> Görmüyor.
Şimdi biz burada işte sadece kötü görmek istediğim şey gördüğümüz zaman hep eleştiri yaparız. Sıkıntı yok.
Tabii canım, öyle şey en kolayı.
O en kolay. Yani onlar da kendilerine göre en azından toplumu, halkı en iyi bir şekilde. Ha ben hep bunu diyorum. Keşke bir birleşme durumu olsa.
Evet.
Hani bu iyi olur çünkü seyirci bölündüğü zaman sıkıntı. Hani seyirci bir yere toplansa en azından bir güç kuvvet olmuş olur.
Eski tabii o dönemde Türkiye Spor, Türk Spor falan vardı ama o zamanlarda futbol bu kadar çok seviliyordu. Yan etkileri yoktu. Orada ne oldu? Çıktı gitti birisi takım kurdu. Öbürü çıktı bir takım kurdu. Yani şimdi herkes zaten maçlar oynanmıyor da oynandığı zaman da kimsesiz oynanıyor yani.
Maalesef şimdi
Biz onu yıllarca anlattık ama anlayan yoktu bizi.
yani o güzel olur. Çünkü burada yıllarca emek veriyorsun, emek veriyorsun ama hani bana ilk Schöneberg'e geldiğim zaman o ihtiyar heyetin ve üyelerin bir korkusu vardı. Sen dediler kesin dediler seneye Schöneberg'i 1. FC Türkiye'de değiştirirsin.
Adamlar kafası nasıl girmişiz yani.
He yani değiştirsin kesin. Bizim diyor, en büyük korkumuz o. Yani yıllar dedim ben bunu yaparsam zaten çok büyük aptallık etmiş. Yani bir semtin bir ismini yani bir kulüp taşıyor. Yani 1. FC Schöneberg demek Schöneberg'in tek kulübü.
Tek kulübü.
En büyük kulübü, ilk kulübü. Yani bunu zaten burada SFC Neukölln'ü kaldırdılar. Çok ben saçma buldum açıkçası. Hani bir semtin ismini taşıyan bir kulübün ismini değiştiriyorsun. Yani bu çok akıllıca değil.
Bizim orada Rapide Vedik vardı. O da değişti herhalde. NFC Vedik mi ne oldu yani?
Doğrudur. Ama yani şimdi STFC yani Neukölln demek Neukölln'ün ilk futbol kulübü.
İlk takım.
Bu çok değerli bir şey aslında.
RC FC Schöneberg de aynı yani.
Aynı. Dedim o yüzden hiç dedim bunu zaten ben o kadar aptal değilim bunu değiştirecek hani. Burada nedir? İşte Schöneberg halkını burada birleştirmek.
Senden başka hiç Alman takımda başkanlık yapan var mı? Bu düzeyde yoktur yani.
Yok şu an ya vardı tabii mesela bugün abilerimiz, değerli abilerimiz var. Şu an işte hani her tanıdığımız Ergün Çakır abi var zaten buranın başkanlığını yapıyor.
Hı.
Zaten Mehmet Ali Han abimiz belli zaten hani Berlin'e tabii tabii yani o tabii ki o ben yani ilk illaki değilim hani.
Hanspor ha. Ama onlar yıllardır bu sporun içindeler yani.
Yani sonuçta
Ama 1913 yılında kurulmuş bir kulübün ilk Türk başkanısın.
ilk yani burada yani gerçekten burada kolay bir süreç olmadı. Çünkü kendinizi onlara kabul etmeniz lazım. Hani her ne kadar işte Schöneberg bir Ost kulübü olmasa da sonuçta yine de hani Alman kulübü.
Alman yani yanlı düşünebilir, şey düşünebilir.
Düşünenler de çıktı.
Ama sen de başarılı olmuşsun ki fikrini anlatmışsın, kabul ettiler yani.
Yani onu gerçekten de başardığıma inanıyorum. Çünkü tamamen işte dürüstlüğümü veyahut da doğruluğumu bir şekilde onlara kanıtladım da.
Ve ben 10 yıl içerisinde başarmak istediğim bir şey hani daha çok altyapı. Benim için en büyük olan altyapının sağlam, yani bir yetenek yerinin oluşması. Yani altyapı ve bayan bölümü. Yani bu iki bölüme çok ağırlık vereceğiz. Bunun içinde işte hani gereken yani buna sadece ilgilenen yetkililer olacak.
Yani her bölümün ayrı bir yetkilisi.
Tabii her bölümü, yani bu bugün değil mi değerli abilerimiz yıllardan beri işte bugün mesela başarılı bulduğum BAK, işte orada çok iyi işler yapılıyor.
Ama senin de Sayın Başkan programın sonuna gelirken ben söyleyeyim, seni kapatacağız. Sen kendi firmanı da böyle yaptın yani. Küçük bir firmaydı. Yani bu takdir edilecek bir şey. Yani kesinlikle şey yapma yani.
Teşekkür ediyorum. Yok, çok sağ olasın.
Bunu da böyle düşündüğün için yaptın. Mesela TD1 projesi vardı. Yıllar önce söylemiştin bana. Geçirdik yani. Biz geçti ama televizyon çok zordu.
Evet.
Eleman, ben sana söylemiştim o zaman da.
Çok çok zor. Çok. Sen tabii tecrübelisin.
Dedim çok zor ama futbol, spor bu kadar değil. Sporda elinin altında çalışacak insanlar var. Yani televizyon konusunda çok bilgili insan olması lazım.
Çok zor, çok zor.
O da paralı gerektiriyor. Ama futbol adamların görünüşe göre fahri diyorlar.
Bak,
Yani para almadan hobi gibi. O olduktan sonra yapılabilir.
yok, televizyon çok vakit de isteyen bir şey. Şimdi sonuçta böyle tabii kendi firmamızla uğraştığımız için ne oluyor haliyle fazla vakit de olmuyor ayırmak. Ama şu an en doğrusunu yaptık. Futbola çevirdik komple.
Tamam, bir kadar yeter o.
Orada da sağ olsun Yalçın abimiz, işte bizim bir de sivri dili Frank <laughs> Arlinghaus var. O şekilde Tevfik abim, yani durum, çok teşekkür ediyorum.
Başka başarılar diliyorum. Bir gün daha sahaya da geleceğiz şu maçlar <laughs> başlasın da ağzımıza maske falan sahada da söyleşi yaparız.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Evet, Başkan Serdar Yıldırım bugün konuğumuzdu, Sayın Başkanım, şefim benim. FC Schöneberg'in ilk Türk başkanı. Ama yaşadıkları zorluklar tabii ileriki günlerde daha çok olacak. Çünkü girdikten sonra pandemi getirdi. En büyük zorluğu sen getirdin. Başkan oldu, pandemi geldi. <laughs>
Ya. Yok, ben çok teşekkür ediyorum Tevfik abi. Ayağına sağlık. Şeref verdin.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Umarım en kısa zamanda yine görüşürüz.
Tabii tabii. Görüşürüz. Bize yavaş yavaş artık gidelim, girelim şu.
Bir çay iç de öyle gidersin.
Daha yok şimdi yani Bizim Alem Magazin olarak YouTube sayfamızda yavaş yavaş bize konulara girelim kum saati olarak.
<laughs> Evet. Tamam.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Size de başarılar diliyorum.
Sağ ol. Evet, kum saatimiz bu kadardı. Başka bir programda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.